Enez Merkez'den herkese hayırlı günler dilerim. Bugünkü yaptığımız projemiz 90 metrekare olup Enez merkezdedir. Kalorifer borularımız buradadır. Kalorifer borularımızı çekmekteyiz. Müşterimiz 2 gün sonra kombi taktırdığı zaman yeniden kırım döküm olmasın diye kalorifer borularımızı çektirtmeyiz. Girdik. Ayakkabılık. Ayakkabılıktan sonra çelik kapımız. Çelik kapımızdan sonra holümüz. Holdeyiz. Sağımızda mutfağımız. Mutfak dolaplarımız. Şöyle. Mutfak dolaplarımız. Döndük. Solumuzda oturma odamız. Oturma odamız. Şöyle. Oturma odamızdan çıktığımız zaman onun arkasında yatak odamız. Yatak odamız şöyle. Burada çocuk odamız. Sağda da banyo tuvaletimiz. Banyo tuvaletimiz. Şöyle klozetimiz. Burada duşakabinimiz. Duşakabin. Hemen yanında da banyo dolaplarımız.